Çağlar boyu yaşayan bir kehanet var. Farklı insanlar ve kültürler tarafından bilinen, büyük önem taşıyan bir mesaj. İnsan ırkı için bir dönemin sonuna işaret eden bir uyarı. Güneş sistemimize yaklaşan, bize daha da yaklaştığı zamansa başka bir güneş gibi görünecek olan devasa bir dünya olan Hercolubus'un kehaneti. Bu kadim kehanet gerçekleşmek üzere ve çok yakında dünya çapında haber yayınlarında olacak. Atlantis uygarlığını sona erdiren ve tekrar geri gelen, kendini tekrar eden bir olay. Tüm bu bilgiler parmaklarınızın ucunda ve Hercólubus ya da Kızıl Gezegen kitabında bulunabilir. İnsanlık için öneminin büyük olması nedeniyle bu kitap dünya çapında ücretsiz olarak gönderilmektedir. Şimdi kendi kopyanızı isteyin.